Geldi mi?
Geldi, çağıralım mı?
Durun ben çağırayım. <clears throat> Burhan abi, Saadettin Bey sizi çağırıyor.
Really? <laughs> Hoş gelmiş efendim, hoş gelmiş efendim Saadettin Bey. Nasılsınız? Geçen gün size bayağı bir latife ettim. Alınmadınız değil mi?
Ne haber şişko? Latife miydi?
<laughs> Şimdi aklıma geldi, öyle bir şey söylemiştim. <laughs> Aman Saadettin Bey, yani şişko olsanız alının diyeceğim ama yani şişko da değilsiniz. Maşallah tığ gibisiniz. Kusura bakmayın, benim biraz mizah tarzım böyle. Biraz böyle sarkastik, biraz böyle kara mizah, biraz böyle sivri dilli, nasıl derler Türkçe'de İngiliz tarzı.
Burhan.
Efendim canım.
Evladım sana daha fazla zahmet vermeyelim bu ofiste ve özgür bırakalım diyoruz.
Zahmet? Vay. Zahmet. Yani ne zahmeti efendim Saadettin Bey, yani benim için bir zevk. Bunu unutmayın yani, <laughs> lafı bile olmaz yani.
Burhancığım, şunu söylemeye çalışıyorum. Geçen günkü davranışlarından benim anladığım bir araya ihtiyacın olduğu. Bu yüzden de sana yol vermek zorunda kalıyoruz.
Yol? Tatil anlamında mı? Aa, ben uzun yolculuğu hiç sevmem, araba yolculuğu yani. Ondan sonra şeyden de uçaktan da tırsıyorum, korkuyorum yani. Güneş de benim bebeksi tenime böyle biraz alerji yapıyor. Ondan dolayı ben buradayım, bir yere gitmiyorum, buradayım efendim.
Burhan, yollarımızı ayıralım diyorum yani.
<laughs> Niye canım, Allah Allah, olur mu öyle şey? Yolu sevgiden geçen herkesle bir gün bir yerde buluşuruz diye ya Kayahan. Öyle değil ya.
Burhan, seni işten çıkartıyorum.
Beni işten çıkarsanız da işi benden çıkartamazsınız efendim. Çünkü biz gerçekten bir bütünüz. Onun için bu söylediklerinizi duymamazlığa veriyorum. Bla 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 bla.
Burhan!
Efendim.
Kovuldun! Muhasebeye git, tazminatını al. Derhal!
Kubilay bir müdahale etseniz. Ben tekmeyi yiyorum.
Valla Burhan'cığım, emir demiri keser ya o. Esas patron Saadettin amca. Senin için yapabilecek hiçbir şeyim yok canım.
Bir ritmi burada. Ama ben bir kariyerim falan vardı. Süpsütekine döndüm ya burada. Neyse. Tamam.
Yazık. Üzüldü tabii o da. Üzülebilir. Ne zamandır birlikte çalışıyoruz. Ama yani ne yapacaksın? Hayatta devam ediyor.